Bebeğe ya da anneye bir şey olabilir. Çocuk konusu anneler için duygusal bir şey. Ee, kalbin etkilenmemiş çok şükür. Kalp kasılma gücün çok iyi. Ameliyattan çok fayda görürsün. Çocuk var mı? Başka çocuk istiyor musun? Yani öyle bir şeyimiz var. Ne gerekiyorsa biz elimizden gelen en iyisini yaparız. Ciddi yetmezliğin var. Kalbin bayağı büyümüş ama kasılma gücün çok iyi. Biz bunu değiştirirsek bu kapağı inşallah çok rahatlarsın. Ama ellemezsek de çok kısa bir süre sonra Allah korusun kalp yetmezliğine gidebilirsin. Onun için senin çok vakit kaybetmeden ameliyat olman gerekiyor. Biz de bunu burada yapıyoruz. Hem açık yapıyoruz hem kapalı yapıyoruz. Nasıl istersen ona göre hareket ederiz. Tamam mı? İnsan bazen işte böyle duyduğu zaman kötü olur, ben seni anlıyorum. Ama çok şükür bu ameliyatını iyi zamanında olursan inşallah ömür boyu rahat edersin. Çocuk konusu anneler için duygusal bir şey. Ee, elbette ki biyolojik kapak takarsan bebeğini doğurabilirsin ama bunun da ömrü on ila on beş yıldır. on on beş yıl sonra bir daha ameliyat olman gerekir. Ee, öyle bir şey var. Bu kapaklar genelde on ila on beş yıl içinde çürür. Biyolojik kapaklar. Diğer kapak mekanik kapak. O ömürlüktür, çürümez metalden yapıldığı için ama kan sulandırıcı ilaç kullanması lazım. O da işte gebeliği çok ciddi olumsuz etkiler, riske sokar. Yine hamile kalabilir ama çok ciddi kanamaları olabilir ya da doğum sırasında Allah korusun bebeğe ya da anneye bir şey olabilir. Onun için biz e, mekanik takılan ve o ilacı kullanan hastalarda gebe kalmasını istemiyoruz. Diğer biyolojik de gebe kalabilir <clears throat> ama on on beş yıl sonra tekrar ameliyat olabilir. Ama şöyle bir şey var. Teknoloji çok hızlı gelişiyor. Şu anda anjiyoyla mitral kapağı kasıktan girip biyolojik kapak takılabilen çalışmalar var. Daha dünyada birkaç yerde deneme amaçlı yapıldı ama belki de on yıl sonra rutin yapılacak bir şey. Benim sana tavsiyem ömürlük kapak.